Selamlar, hoş geldiniz. Bugün No Rest for the Wicked'dan biraz bahsedeceğim. Oyun daha yeni çıktı. Nisan ayında beklediğim iki oyun arasından birisi buydu. Bu yüzden de çıkar çıkmaz aldım ve oynamaya başladım. Normalde bu oyunu tamamen bitirip %100 deyip geniş bir incelemesini yapmayı planlıyordum. Ancak ilk bir saatini oynadım ve içimde bir his oluştu. Eminim bu oyun bugün ve yarın Twitter'da, YouTube'da birçok kişi tarafından konuşulacak. Ben de bu konuşanlardan olmak istedim. Ancak bu videoda tabii ki bir saatin üzerine ayrıntılı ve derinlemesine bir inceleme sunmayacağım size. Yine de bu bir saatte oyun bana neler gösterdi ve nasıl hissettirdi bundan birazcık bahsedeceğim. Şahsen 2024 yılının en iyi oyunu olmaya aday diye düşünüyorum. Oyunu yapan stüdyo ise Moon Studios'u. Moon Studios'unu belki bilmiyor olabilirsiniz. Ancak eminim neredeyse hepiniz Ori'yi duymuşsunuzdur. Moon Studio, Ori serisini yapan stüdyo aslında ve Ori ile birlikte sayısız ödül aldı. Ve bu oyuna da gerçekten gönülden çalıştıklarına inanıyorum. İlk bir saatte gözüme neler takıldı bunlardan kısaca bahsedeceğim. Oyun temelde bir rol yapma oyunu. Bu yüzden de karakter yaratma ekranı aşırı ayrıntılı olmasa da Dragon's Dogma veya Baldur's Gate gibi izometrik bir oynanış sunan bir oyun için yeterli bir karakter yaratma ekranı sunuyor. Oyunda ilk dikkatimi çeken şeylerden birisi tabii ki görsel tasarım. Yani art style dediğimiz olayı gerçekten aşmışlar. Muhteşem görünüyor her şey. Oyun hem gerçekçi hem animasyon gibi görünüyor. Karakteri hareket ettiğimizde istediğimiz tepkiyi alabiliyoruz. Bu da gerçekten son derece güzel hissettiriyor. Ama oyunda oha dediğim ilk şey seslendirmesi oldu. Gerçekten farklı karakterlerin farklı seslendirmeleri, duruma ve atmosfere uygun bir seslendirme yapılmış olması da son derece başarılı.
I won't be sorry to be out of these waters. With you off my... So, you're supposed to be special or something?
Leave him be, nurse.
Atmosfere değinmişken oyunun genel atmosferi biraz kasvetli. Zaten hikayesi de biraz kasvetli ilerleyeceğini gösteriyor. Oyunun bir RPG oyunu olduğundan bahsettik. Oyunda gizlilik, peri sistemi, blok sistemi, menünün ayrıntılı olması, kendi karakterimize farklı özellikler verebiliyor olmamız, bu özelliklere göre karakterlerin hareketleri, yavaşlığı ya da hareketleri yapması, takla atması, deş atması gibi şeyler de aslında değişebiliyor. Bu da aslında karakterinizi oyun tarzınıza göre değişimlemenizi sağlıyor. Tabii ki bir RPG oyununda loot olmazsa olmaz. Birçok yerden loot toplayabildiğimi fark ettim. Ayrıca sadece loot toplamak değil, sanki haritada hiçbir şekilde etkileşime giremeyeceğimi düşündüğüm bazı öğelerle de etkileşime girebiliyorum. Buna örnek olarak ağaçları verebiliriz. Tabii ki bir şeyler topluyorsak, loot yapıyorsak crafting öğeleri de mevcut. Şahsen haritadaki ilk dinlenme noktasını buldum. Burayı da size göstereceğim. Buralardaki ateşi kullanarak ve daha önce topladığımız eşyalarla farklı itemler craftlayabiliyoruz. Menüden de anlayacağınız gibi oyun gerçekten çok ayrıntılı duruyor. Hikaye nasıl gidecek, oyun tekrara düşecek mi, oyun loop'u nasıl olacak, tekrar tekrar oynayabilecek miyiz, kaç saat sıkılmadan oynayabileceğiz gibi şeyler tabii ki zamanla belli olacak. Ancak ilk bir saatten aldığım hazı ve daha önceki oyunlardaki deneyimlerimi düşündüğümde bence oyunun devamı da gerçekten çok güzel olacak gibi hissettirdi. Steam'de şu an oyun 18 dolara satılıyor Early Access'te. Tabii ki değer mi değmez mi onu dediğim gibi daha sonraki süreçte çok ayrıntılı bir inceleme yapacağım kesinlikle bu oyun için. O zaman göreceğiz. Eğer bu tarz izometrik RPG'leri seviyorsanız bence 18 dolar fena bir fiyat değil. Tabii ki hemen alıp oynamanız gerekmiyor. Çünkü oyun şu an için Early Access'te. Ben Early Access'le alakalı şu an için bir sorun göremedim. Yani FPS drop yaşamadım.
Herhangi bir takılma yaşamadım, bir bug problemi yaşamadım. Ancak şunu da söylemiş olayım. Benim bilgisayarın özellikleri oldukça yüksek. Bu yüzden de hani bu bazı problemleri ben yaşamamış olabilirim. Genelde belki böyle bir problem olabilir ortalama bir bilgisayarda. Hani bundan not düştükten sonra genel olarak izlenimlerim bunlar da arkadaşlar. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Abone olabilirseniz çok çok sevinirim. Sonraki videoda görüşmek üzere.